Evet gençler merhabalar. Bugün size TYT geometri mantığında katlamalı bir sorunun çözümünü öğreneceğiz. Sorunun çözümünü izlemeden önce siz denemeyi kesinlikle unutmayınız. Şimdi sorumuza baktığımız zaman ADE üçgenini DE boyunca katlıyor ve bazı eşitlikler meydana gelmiş ve bizden AED açısının ölçüsünü istiyor. Sorunun çözümüne hemen başlayalım. Bize B açısının ölçüsünü 54 derece vermiş. Yani hemen ben şu açıyı 54 derece yapıştırdım. Daha sonra şu ikizkenarlığı kullanmak için ben şu açıyı alfa diyorum. Şu açı da alfa olmuş oldu. İç ters açıdan kaynaklı şurası da alfa. Daha sonra ben hala şu AED açısına dair bir ipucu yakalayamadım. O zaman bazı özellikleri kullanmam lazım. Bu özellikler de ne? Katlama sonucunda oluşan özellikler. Mesela şu iki açı üst üste bindiği için bu iki açı birbirine eşittir. Aynı şekilde katlama sonucunda bu iki açı üst üste bindiği için bu iki açı da birbirine ölçülü. Bunları da tek çizgi diyelim. Hemen bunları soruda gösterelim. Ben buraya tek çizgi dersem burası da tek çizgi olur. Ben bu açıya çift çizgi dersem bu açı da çift çizgi olur. Daha sonra katlamadan kaynaklı ben şu şekli eski haline geri getirirsem bu alfa açısı şuraya taşınır. Bu açımız da alfa derece oldu. Hemen buraya da alfayı yapıştırdım. Daha sonra sen hala AED uzunluğuna dair bir ipucu yakalayamadığını zannediyorsun ama halbuki soruyu çözdün. Şu an farkında değilsin. ÖSYM de TYT 2025'te buna benzer sorular sordu. Yani sen sorunun çözümüne o kadar yaklaştın ki ama ufak bir hamle yapamadığın için sorunun çözümüne gidemiyorsun. Sen şimdi şu C açısına beta dediğin zaman ben bu açıya beta dedim. Şimdi şu büyük üçgene bak. ABC üçgenine bak. Alfa artı beta artı 54 derecenin toplamı 180 derece yapıyor. Ben bu 54 dereceyi karşıya atarsam alfa artı beta eşittir 126 derece olmuş oldu. Sen şu an sorunun çözümüne ulaştın ama farkında değilsin. Neden? Çünkü şu üçgene bakacak olursan iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı eşit. Yani bu dış açının toplamı 126 derece. Yani burası komple 126 derece oldu. Bu iki açı birbirine eşit olduğu için ben 126'yı 2'ye bölecek olursam AED açısının uzunluğunu kaç derece buldum? 63 derece bulmuş oldum. O da Ceyhan şıkkında.